Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şükürler olsun, gayet iyiyim. Bugün sizlere güzel güzel videolar çekmek için uğraşıyorum. <laughs> O yüzden bana bol bol enerji yollayın ki arkadaşlarım. Kartlarıma yansısın. Ben de böyle aklınızdaki, kalbinizdeki soruları cevaplamış olayım inşallah. Hep söylüyorum arkadaşlarım, videolarım kolektif adınadır. Bayağı bir heceledim. <laughs> Videolarım kolektif adınadır. Özel bakım yapıyorum. Bilen arkadaşlarım zaten biliyor. Sevgili danışanlarım da <laughs> zaten biliyor. Ee, arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Videonun altında açıklamalar kısmında vermiş olduğum e, numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Bu arada öncelikle mesaj atmayı unutmayın lütfen. Çünkü hemen aramaları açmıyorum. Onu da <clears throat> söylemiş olayım. Güzel olanları alıp kabul ediyoruz. E, beğenmediklerimizi, olumsuz enerjileri ya daf ederek evrene yolluyoruz. Bu video karşınıza çıktıysa muhakkak ilahi sistemin sizi yönlendirmesi sonucu çıkmıştır. Umarım çok güzel bir açılım olur. Umarım istediğiniz cevapları alabilirsiniz. Fakat şu anda yapacağım açılım arkadaşlarım, bu hafta sizi neler bekliyor? Onunla ilgili bir açılım yapacağım. Kendi isminizi söyleyebilirsiniz. E, niyet aldığınız insanı söyleyebilirsiniz. Kendinizle niyet aldığınız insanın adını söyleyebilirsiniz veya ne bileyim iş anlamında aklınızdan ne geçiyorsa arkadaşlarım. Bakalım bu hafta sizi nasıl bir enerji bekliyor? Önce bir ona bakalım. Bu arada yeni olan abone, yeni abone olan abonelik <laughs> yeni abone olan arkadaşlarım var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ailemiz gitgide büyüyor. Zaten ben e, birkaç video öncesinde söylemiştim arkadaşlar. Aboneliklerim biraz daha çoğalsın. E, videom yayınlanırken ben de sizin canlı bir şekilde sorularınızı yanıtlamak çok istiyorum. Sadece biraz daha e, aboneliklerin açıkçası çoğalmasını bekliyorum. O yüzden yani yoksa e, unuttuğum bir durum değil arkadaşlarım. Bakalım sizi bu hafta neler bekliyor? Onu da o şöyle destek verelim. Benim aboneliklerimi, beni izleyen arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Hangi konuda kararsızsınız? Hı hı. Buraları hızlı bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlarım. Çok e, karmaşık bir enerjidesiniz yalnız. E, böyle bir enerjideyseniz arkadaşlarım lütfen özel bakım yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Bakımlar kolektif adına olduğu için ama şu anda gerçekten çok e, karma bir enerji geldi. Ne için kararsız?
Hmm. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durumunuz var. <clears throat> Bu hafta sizi ne bekliyor diye baktığımda enerji alanınızda açıkçası e, iş anlamında olabilir, okul anlamında olabilir, ne bileyim işte bir yere başvurmuşsunuzdur. Bununla ilgili e, bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Gönül ilişkinizde bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Yani kararsızlığınızın sebebi aslında şu: olmalı mı, olmamalı mı? Konuşmalı mıyım, konuşmamalı mıyım? Görüşmeli miyim, görüşmemeli miyim? Ama içten içe de böyle veya bir haksızlık yaşattığınız bir durum da olabilir arkadaşlarım. Yani bununla ilgili bir tövbe çalıştıracağınız, tövbe edeceğiniz bir ruh haliniz var veya içten içe tövbe ettiğiniz bir ruh haliniz var. Bunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Bu hafta biraz böyle mide ağrısı, göğüs ağrısı yaşayabilirsiniz. Lütfen onlara dikkat edin. Fakat e, içinizi böyle e, karamsarlık basan, sizi böyle içten içe üzen durum neyse bu konuyla ilgili bir şifalanmanız ve gerçeği öğrenme gibi bir durumunuz söz konusu. Güce geleceğiniz bir enerjide olacaksınız. E, fakat sorgulayacağınız bir enerjidesiniz. Tamam, ben güce geldim, gördüm, farkındayım. Bu iyi, bu böyle, bu şöyle. Fakat neden ben buna şimdi uyandım? Veya atıyorum beni uyaranlar uyardı, ben neden buna inanıyorum? Ee, aslında böyle bir durumunuz varsa gerçekten arkadaşlarım, neden, niye, niçin diye kendinizi sorgulamak yerine Allah'ım şükürler olsun, e, kazasız belasız bir şeyleri de gördüm deyip bundan ders çıkarıp daha güçlü bir duruma gelmeniz gerekiyor. Ama şükürler olsun zaten bu konuyla ilgili daha güçlü bir duruma geleceğiniz görülüyor. E, arzu ettiğiniz, istediğiniz bir bayan veya bir bay var <laughs> arkadaşlarım. Bununla ilgili e, arzularınızın daha çok yoğunlaşacağını görüyorum. Yani e, aranızda ruh eşi, ikiz alev, dual ruh bağlantısı çok fazla. Ama kişisel iyileşme durumunuz var. Yani rahatsızsanız mental olarak iyileşeceğiniz, e, psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız, ne bileyim böyle bir çöküntü halindeyseniz, üzerimde bir negatif enerji var, kendimi iyi hissetmiyorum diyorsanız arkadaşlarım, bu konuyla ilgili iyileşeceğiniz görülüyor. Bu konuyu şununla da olabilir, sevdiğiniz insanla da olabilir, aile ilişkileri de olabilir, iş arkadaşı da olabilir, normal bir arkadaşınızla da ilgili olabilir. Onun samimiyeti, onun gerçekten içten oluşu size çok iyi gelecek ve bir iyileşme durumunuz görülüyor arkadaşlarım. Duygusal anlamda çok fazla yoğunlaşacağınız ve artık bu durumu kabullenme enerjisine geçeceğiniz görülüyor. Şifalanacağınız bir enerjidesiniz bu hafta. Ama şifalanmadan kastım şu: sıkıntılar e, çözülüyor Rabbimin izniyle. O sıkıntılar güzelliklere, selamete ulaşıyor. Zahmetin rahmet olduğunu, rahmete dönüştüğünü göreceksiniz inşallah. Ama lütfen çevrenizdeki kıskanç insanlara dikkat edin. Ve zaten çevrenizde sizi kıskanan e, birinin veya birilerinin olduğunu da göreceksiniz, fark edeceksiniz. Bu hafta sizi böyle bir enerji bekliyor arkadaşlarım. O yüzden dikkat edin diyorum. Bakalım sizi bu hafta neler bekliyor?
Benim Katina Camellia destemle beraber. Çok sevdiğim bir destem arkadaşlarım, biliyorsunuz. E, tarot eşliğinde bakacağım arkadaşlarım. Yalnız ikide bir deste altında Mida geliyor arkadaşlarım. Çok dikkat edin. Amacına ulaşan bir kadındır. Anne olur, abla olur, kuzen olur. Sevdiğiniz insanın annesi, ablası, kuzeni, iş arkadaşınız, abla gibi gördüğünüz, büyüğüm dediğiniz, kuzenim dediğiniz neyse arkadaşım, bu tarz bu insana dikkat edin diyorum. Akrep, balık, yengeç burcu olabilir. Yükseleni ay burcu, normal burcu olabilir arkadaşlarım. Buna çok çok dikkat edin diyorum. Bakalım bu hafta benim canlarımı neler bekliyormuş. Nasıl bir durumda olacaklar. Zaten enerjinizi gördük arkadaşlarım. Şöyle size görüyorsunuz değil mi? Şöyle bol bol. Hmm. Wow. Hadi bir tane. Oh, çok iyi. Çok iyi. <laughs> Şimdi ben bunu tarotla da destekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden şöyle biraz benim küçümen tarotumla beraber bakalım. Bu hafta sizi neler bekliyor? Şöyle. Hmm. Kılıçlar geliyor. Wow. Neden böyle? İkizler, Kova, Terazi burcu o kadar ağırlıklı geldi ki arkadaşlarım şu an. Yani görün diye ben de böyle. Bakalım bu kılıç altılısı niye geldi? Hmm. Bazı arkadaşlarım iki kadın veya iki adam arasında mı kaldı? Ya böyle bir durum söz konusu, onu söyleyebilirim. Yalnız e, sizi seven insanı destekleyeceksiniz arkadaşlarım. Bu hafta öyle bir durum var. E, Boğa, Başak, Oğlak burcunda olabilir bu insan. İsmin içinde S, Ş, A harfleri, M, N, Y harfleri sizde de olabilir. Adında soyadında da olabilir arkadaşlarım. Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni Ay burcu, kendi burcu olabilir. Aslan, Yay, Koç burcu ile ilgili de e, bir insana böyle hayatınızdan atacağınız görülüyor bu hafta arkadaşlarım. Böyle gayet kendinden emin, biraz egolu böyle bir insan. E, bakıldığı zaman beni izleyen baya, e, bay arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım <laughs> öyle söyleyeyim. E, şöyle bir durum var. Aynı şekilde yine çıktı. Boğa, Başak, Oğlak burcuysanız siz de niyeti aldığınız insanda Ay burcu, yükselen burcu lütfen o şekilde baz alın kendi hikayenize göre. Şöyle bir durum var arkadaşlarım. Aslında e, çok böyle duygusal anlamda yoğunlaşacağınız ve niyet aldığınız insana karşı böyle aşkınızı ifade etme enerjisinde veya niyet aldığınız insan size karşı duygularını ifade etme enerjisinde, benim izleyen bay veya bayan arkadaşlarım. Hani lütfen kendi hikayenize göre alın. Eee Kolektif adına e, yapıyorum çünkü biliyorsunuz. Ama elini kolunu bağlayan durumlar neyse artık yeni bir başlangıç yapacağı görülüyor. Niyet aldığınız insan, yani bu şunu söyleyebilirim, sizinle buluşma enerjisinde çok fazla ama bunu zamana bırakmış veya siz niyet aldığınız insanla buluşma enerjisine çok geçmişsiniz, zamanı bırakmışsınız. Fakat arkadaşlarım bu durumun hızlanacağı görülüyor. Özellikle bu hafta kendinizle ilgili mücadeleniz çok var. Onu söyleyebilirim. Tutumunuzu değiştirmek istiyorsunuz. İlahi adalete bıraktığınız bir durum var. Ve bu ilahi adalete bıraktığınız durumda arkadaşlarım tutumunuzun değişeceği görülüyor. Ve zafer kazanacağınız görülüyor. Ee, sevdiğiniz insanla beraber artık yeni bir yola girebilirsiniz. Bu insan Aslan, Yay, Koç burcu olabilir. Yani Ay burcu, yükselen burcu hepsi olabilir arkadaşlarım. Siz de Boğa, Başak, Oğlak burcu da olabilirsiniz. Burada zaten çok e, genel anlamda Boğa, Başak, Oğlak, Aslan, Yay, Koç burcu çıktı. E, ikinci bir şansı hak ettiğiniz, e, artık gerçekten şanslı bir haftaya gireceğiniz görülüyor. Fakat arasında veya aranızda güven problemi yaşayan arkadaşlarım da var. Bu konuda dikkat edin. E, niyet aldığınız insanı veya çevrenizdeki insanlara karşı böyle hep bir e, güven problemi yaşayacağınız görülüyor bu hafta. Yani sanki hep böyle uzaktan izleyip bir stoklama enerjisinde olacağınız görülüyor. İletişimde olacaksınız. Özellikle iş anlamında, okul anlamında, e, kariyer anlamında arkadaşlarım bu hafta e, güzel bir şekilde somut bir adım atacağınız, iletişimde olacağınız görülüyor. Duygusal anlamda artık istediğiniz insanla iletişimde olacağınız yine görülüyor arkadaşlarım. Hayaller, e, düşünceler hepsi fazlasıyla yükselecek. Artık şunu söyleyebilirim. Ciddi bir ilişkiniz de varsa ilişkiniz artık nişanlanma, bu e, işte ne bileyim flörtseniz bunu bir ciddi ilişkiye dökme durumunuzda çok fazla. Niyet aldığınız insanla görüşeceğiniz veya ev hanenizde bir değişiklik yapacağınız görülüyor arkadaşlarım. İkilemde kaldığınız konuyla ilgili artık önünüze bakacağınız bir enerjidesiniz. Bunu da buradan söyleyeyim hemen. Şimdi bakalım bir de bu hafta için melek mesajım ne diyor? Temizlik ve arınma. Kendinizi bol bol arındırın. Çünkü üzerinizde ağır bir enerji var. İş, yani iş olarak düşünen arkadaşlarım varsa güzel girişimde bulunacağınız imkanlar karşınıza çıkacak ve mutlu olacaksınız. Aşk anlamında ise güzel başlangıçlar olacağı görülüyor. Hayallerinizin gerçek olacağı bir hafta. Mutluluk kapınızda arkadaşlarım ve çok çok dua edin. Çünkü melek mesajım der ki ne istiyorsun? Söyle biz de verelim der Rabbimin izniyle. Bu hafta sizi neler bekliyor diye baktığımda arkadaşlarım aslında amacınıza ulaşacağınız bir enerji geldi. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Umarım bakımı beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı seve seve okuyorum. Lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın.
Özel danışmanlık veriyorum. Açılımlarım kolektif adınadır. O yüzden arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Size vereceğim kodlama hayallerimin gerçek olmasını niyet ediyorum. beş bir dokuz yedi bir dört sekiz on bir defa söylüyorsunuz. Evet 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 deyip ara veriyorsunuz. Ne zaman müsait olursanız tekrardan devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.